Süper Lig devlerinden Fenerbahçe'de transferde sıcak gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Sarı lacivertlilerin son olarak transferde ilgilendiği Senegalli o yıldızdan müjdeli haber geldi. İşte detaylar. Ara transfer için ön libero arayışlarını sürdüren Fenerbahçe'de adaylardan Pape Gueye ön plana çıktı. Sarı lacivertli ekip Marsilya'da kadro dışı olan Senegalli yıldızın menajeriyle temasa geçerek oyuncunun durumunu sordu. Görüşme olumlu geçti. Fenerbahçe, sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan 24 yaşında, 1.89 metre boyundaki Gueye'yi Ocak ayında uygun bir rakama kadrosuna katmayı hedefliyor. Geçen sezon Sevilla'da kiralık oynayan Gueye, Senegal milli takımında 17 kez forma giydi. 24 yaşındaki Pape Gueye futbola Fransa'nın Le Havre'nin altyapısında başladı. Ardından Le Havre takımının A seviyesine yükseldi. Oyuncunun bir sonraki durağı ise Marsilya oldu. Pape Gueye, Marsilya'dan ise İspanyol ekibi Sevilla'ya kiralandı. Şimdilerde kulübü Marsilya'ya dönen oyuncuyla Süper Lig devlerinden Fenerbahçe yakından ilgileniyor. Daha fazlası için videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.